Merhaba arkadaşlar. Sazan avına geldim. Sazan oltaya vuruyor. Orta boy sazanlar var. Büyük de var aslında da. Şimdilik küçük balıklar geldi. Yeme dokunuyorlar. Bakalım alabilecek miyiz? Şamandıraya iyi vuruyor, görüyorsunuz. Yutacak. Hadi yut bakalım. Aldı. Aldı. Ben de onu aldım. Oho. Canlı canlı aldık arkadaşlar. Gel bakalım gel. Kamışlara sürüyor. Çık oradan çık. Balıklar çok zeki arkadaşlar. Oltayı aldım mı hemen yosunlara götürüyor. Çok büyük olmadığı için çok yormayacağım arkadaşlar. Büyük balıklar da var. Ama küçük geldi bu sefer. Dur, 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 dur. Dur, seni bırakacağım zaten. Yavru bir sazan. Aslında büyükleri de vardı. yedi yüz elli sekiz gramlıklar. O gelecekti, bu daha önce davrandı. Hadi bakalım git yaşa. Yanlış tarafa gidiyorsun. Bak bak. Neyse kendine bir gelsin. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Hadi bakalım hadi. Salalım gitsin. Hadi balıkçık hadi. Şaşırdı biraz. Biraz kendine gelsin. Atar atmaz vurdu. Balığı gördüm arkadaşlar. Şurada güzel balıklar da vardı. Kiloluk da vardı. Çok büyük göremedim. iki üç kiloluk da. Tabii küçükleri de geldiği zaman büyükleri de geliyor. Onun için buraya devam edeceğim.
Arkadaşlar şamandıraya vuruyor. Büyük balık da var, yavru balık da var. Yarım kiloyla üç kiloluk balıklar arasında etrafına didişiyorlar. Küçükleri didikliyor ama büyükler daha hamle yapmadı. Büyük aldığı zaman yutuyor zaten. Bakalım hangisi alacak. Umarım biraz önceki gibi yavru almaz. Şu an emiyorlar şeyi. Ekmek içine. İyi uzun olmasın. Balık şamandırayı götürdüğümde devam ederiz. Kaçırdım arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim aynı yere. Küçük balıklar vuruyor. Kamışın ucuna bakın. Şamandıraya vuruyor küçük balıklar. Büyük gelmedi daha. Bekliyorum. Çok büyük bir balık aldım arkadaşlar. Hadi kurtar oradan. İnşallah güzel balık. Hadi. Hadi. Arkadaşlar balık çok güzel ama balıklar nasıl sardı hemen. Anında sardı. Hadi. Kurtar oradan. Kurtar oradan. Kurtar. Balığı görebiliyorsunuz. Oo. Hadi ya. Arkadaşlar. Bu balığı almam lazım. Güzel bir balık çünkü. Bu balığı göstereceğim size inşallah. Heh. Hadi. İyi sarmış. Şamandırayı bırakayım. Şöyle biraz sürsün bakalım. Arkadaşlar video uzun olmasın. Durdurayım. Balığı kenara aldığımda size göstereyim. Gel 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 gel.
Oo, mücadelesine bakın arkadaşlar. Hadi. Otlara sardı. Hı. Otların üstünden doğru alabilirsek. Kafa atışına bakın. Gel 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 gel. Bunlar da kurbağa pisliği arkadaşlar. Kurbağalar mahvetmiş. İnşallah balık kaçmaz. O kadar ağır ki misinayı koparmaz koparmasına da kancayı çıkarabilir. Hı. Gel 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 gel. Az kaldı gel. Oh. Balığımızı incitmeden alayım. Sevip gönderelim. Oh. Güzel balık. Arkadaşlar güzel bir balık. Bugünkü avımızı sonlandırıyorum. Balığımızla suya iade ediyorum. Maşallah kaçışına bakın. İyi seyirler.